Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlı Türkçesi Okuma ve Yazma Öğreniyorum dersimizde metin üzerinden giderek bir kelimenin nasıl yazıldığını, nasıl yazılması gerektiğine dair anlatımlarda bulunuyoruz ve bu dersimizde de arkadaşlar bir ayet-i kerime okuyacağız. Hatta iki ayet-i kerimenin meali arkadaşlar. Tevbe suresinin son iki ayet-i kerimenin mealini burada Osmanlı Türkçesiyle okuyacağız. Ve Bismillah diyerek arkadaşlar dersimize başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bu Türkçe bir kelime arkadaşlar. Şin gelmiş, elif, şa olmuş, nun gelmiş, şan. Şan, gerçi şan Türkçe değil arkadaşlar buradaki. Arapça bir kelime. Bu da şanım arkadaşlar. Şan kelimesi Arapça bir kelime. Yanılmıyorsam. Türkçe değil yani şan. Bu da şanım. Mülkiyet ekleri arkadaşlar. Im, imlerde, um, umlarda herhangi bir okutucu gelmiyor. Direktmen mime katıyoruz. Arapça bir kelime bu. Hakkı arkadaşlar. Hakkı. Şanım, hakkı. Bu elif gelmiş, y, i olmuş. Ç gelmiş, iç. Vav ve nun var. İçun arkadaşlar. Şanım, hakkı, içun. Tabi biz bunları arkadaşlar temel seviyeden anlatıyoruz. Bazılarına çok kolay gelebilir arkadaşlar. Böyle her harf harf niye söylüyorsun diye sıkıcı gelebilir. Tabi her seviyeye hitap etmek zorundayız. Arkadaşlar şanım hakkı için siz klişeleşmiş bir kelime arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor ve H okutucusu almış size. Kef, nun, dal ve ye. Kendi arkadaşlar. Kendi bu şekilde yazılır. Bu da nız, niz, nüz ekleri arkadaşlar. Kendiniz burası. Kendiniz. Evet, eklerdeki nız, nizler. İkinci tekil ve çoğul şahıslarda arkadaşlar onlar kaf-ı nuni ile yazılır. Bu da ikinci çoğul şahıs arkadaşlar. İkinci çoğul şahıslar bu şekilde. Birden bir gürültü geldi. Helikopter arkadaşlar. Yakın mesafeli uçtu herhalde. Daha ses evin içerisine kadar geldi. Evet. Kendinizden ikinci çoğullar arkadaşlar. İkinci çoğullar ne arkadaşlar? Nız, niz, nuz, nüz. Onlar hepsi bu şekilde. Kendinizden. Tabi niz arkadaşlar ince sesli haliyle bu den olur. Dan ya da tan diye okunmaz. Eğer nız olsaydı bu ek, olan nızdan derdik. Şimdi kendinizden. Burası arkadaşlar elif, vav. Tabi bu şekilde ev de okunur. Y geldi evi olur. Lam gelmiş eviyle de olabilir arkadaşlar ama burada öyle yazıyor. Öyle burada arkadaşlar. Öyle.
Bu Arapça bir kelime izzet Arapça arkadaşlar. Biliyorsunuz bir kelimenin içerisinde ayın varsa o kelime Arapçadır. 6 harfimiz vardı. Eğer o 6 harften bir tanesi kelime içerisinde geçiyorsa arkadaşlar onlar Arapça idi o kelimeler. Bunlar S harfi, H harfi, Z harfi, Dat harfi, Z harfi ve ayın harfi arkadaşlar. Bu 6 harfin geçtiği bütün kelimeler %99 arkadaşlar Arapçadır. Çok istisna kelimeler hariç. İzzetli arkadaşlar. Türkçe li eki almış. Tabi bu li akışa göre lü de olabilir. Mesela burada izzetli oldu. Mesela gözlü yine bu lam ve y'yi kullanırdık. Eklerdeki l, li'ler, lu, lü'ler hep bu şekilde lam ve y ekiyle yazılıyor. Devam ediyoruz. Bir burası arkadaşlar. Bir. Bu Farsça bir kelime peygamber arkadaşlar. Farsça bir kelime peygamber. Kef, lam geldi, gel, dal ve y geldi, geldi. Bu ki arkadaşlar aitlik ki değil arkadaşlar, bağlaç ki. Bağlaç ki'ler H ile yazılır. Aitlik ki'ler Y ile yazılır. Tabi bu ki'yi Latince'de günümüz Türkçesinde arkadaşlar ayrı yazılıyor. Osmanlı Türkçesinde bitişik yazılabilir arkadaşlar. Ayrı da gelebilir, sıkıntı değil. Ama genelde biz bitişik yazmayı tercih ediyoruz. Geldi ki. Türkçe bir kelime sat, y geldi. Tabi C diye okunmaz. Çünkü sat kalın harf olduğu için arkadaşlar kalın sesli gelir. S, kaf geldi sık. Y geldi sıkı. Nun geldi sıkıntı arkadaşlar. Sıkıntı. Burada da ya eki almış arkadaşlar. Sıkıntı ya. Bir kelime kökü y ile bittiğinde ve y ile başlayan bir ek aldığında o ayrı yazılıyor arkadaşlar. Hatta bugün bir kardeşimiz arkadaşlar ilk defa bu 21. dersimiz oluyor. Bir arkadaşımız bir sayfalık bir yazı yazmış. Kendince çevirmiş. Arkadaşlar mailime attı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Sizler de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Orada mesela arkadaşımız arkadaşlar düştüğü hata bu. Mesela gelmeliyim. Nasıl yazmış? Mesela arkadaşımız gelmeliyim. Şöyle yazmış. Meliyim. Arkadaşlar y ile bittiğinde o meliyimi bu şekilde yazıyoruz. Y ile bitiyor. Meli ve yim. Yim diye bir ek daha alıyor. Haliyle o yim ayrı yazılır arkadaşlar. Gelmeliyim, yapmalıyım, koşmalıyım, görmeliyim vesaire. Hepsi onlar ya da gelmeliyiz vesaire. Onlar da yine bu şekilde ayrı yazılır. Bu sıkıntıya kelimesini okurken o aklıma geldi arkadaşlar. Tekrar o kardeşimize bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olsun çalışmış bir sayfa yazıyı ve mailime atmış arkadaşlar. Ben de böyle tetkik ettim. Evet, sıkıntıya burada bir kelimeyi yanlış yazmışım arkadaşlar.
Evet, gürültüler gelmeye devam ediyor. Helikopterler hala uçuyor arkadaşlar. İlginç, ne hayırdır. Burada bir vav unutmuşum arkadaşlar. Vav unutmuşuz. Burada düş olacak arkadaşlar. Düşmeniz. Evet, burada düşmeniz olacak. Bir vav unuttuk. Yani bir sıkıntıya düşmek. Kelime kökü düş arkadaşlar. Fiil. Düşmek haliyle ama düşme derken açık hece düşmeniz haliyle orada bu h'yi kullanıyoruz. Yani Türkçe bir kelimede arkadaşlar orta hecelerde, ilk hece için demiyorum, orta hecelerde eğer açık hece ise okutucu h'yi kullanıyoruz. Mesela burada olduğu gibi düşme derken açık hece ne yapıyoruz? Okutucu h'yi kullanıyoruz. Düşmeniz. Burada elif gelmiş, vav o olmuş. Ona arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Ona, buna, şuna, bana, sana hep bu nazal nunla yazılıyor. Elif'in üzerine met gelmiş, a olmuş. Gayn ye ağır. Ağır. Burada da arkadaşlar kef, lam, gef, lam, ye ve ra gelir. Size yukarıda da vardı. Dal, vav, şin, düş, döş. Bakalım ne olacak? Kef, vav, düşkündür arkadaşlar. Burada da düşkündür yazıyor. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Arapça bir kelime mümin. Çoğul ikiler, müminlere. Kaf, elif, karşı ya da vav'la da yazılabilir arkadaşlar. Karşı şeklinde. Türkçe bir kelime çok. Arapça bir kelime şefkat arkadaşlar. Şefkat, şefik, müşfik. Hepsi aynı kökte şefkatlidir arkadaşlar. Burası şefkatlidir. Arapça bir kelime yine merhamet arkadaşlar. Lidir. Arapça ve Farsça kelimeler kendi lisanları nasıl yazılıyorsa bizde de aynı yazılıyorlar. Değişikliğe uğramıyorlar. Merhametlidir. Eklerdeki dırlar, dirler, tırlar, turlar hepsi bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Ey. Yine demin geçti şurada arkadaşlar şefkat kelimesi. Ey şefkatli. Arapça bir kelime Rasul. Eğer arkadaşlar burası eğer. Devam ediyoruz. Eğer seni arkadaşlar seni, seni, S derken H katmıyoruz. Niye? İlk hecede H harfi okutucu olarak gelmez arkadaşlar. Türkçe kelimede. Seni dinle, meyip, dinlemeyüp yazıyor. Eklerdeki uplar, üpler, ıplar, ipler arkadaşlar hepsi vav ve b ile yazılır. Onu tekrar hatırlatalım. Dinlemeyip senden, sen kök, den eki arkadaşlar. Yüz, evet yüz. Çevir arkadaşlar. Geniş zaman çevir. Çevirir.
Çevirir. Arkadaşlar burada mesela çevir de bir y vardı şurada ir derken. Burada yine bir ir ek ses olarak var ama şu y arkadaşlar yeterince bir okutucu ihtiyacını karşıladığı için şurada bir y daha kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Çevirirler çoğul ve s ekli arkadaşlar. Eklerdeki s sağlar bu şekilde devamlı bu şekilde yazılır. Ve ek alımı devam ederse arkadaşlar bu SSA'larda okutucu almaz. Mesela S2 mesela gör S yanına M geldi görse o zaman o S mim bu şekilde yazılır. Sem. Yani dilek şartlardaki S üzerine okutucu devam ettiğinde o ayrı yazılıyor arkadaşlar. Bitişmiyor. Burası artık klişe bir halde bu şekilde yazılıyor. Bazı metinlerde y'li de olabiliyor arkadaşlar. İkisi de yazılabilir ama tercihen bunu yapıyoruz. Burada diki yani deki arkadaşlar. D söz fiili arkadaşlar dal ve y ile yazılır. Deki. Ama ben de sen de dahi anlamındaki D'ler onlar bu şekilde yazılır arkadaşlar. Deki bu ki yine tabii ki bağlaç ki ve h ile yazılır. Allah bu şekilde, bana arkadaşlar bu şekilde bena şeklinde yazılıyor. Bu Arapça bir kelime kafi arkadaşlar. Arapça bir kelime kafi. Kafidir. Evet, kafidir. Yukarıda merhametlidir vardı. Dır eki bu şekilde. Düşkündür. Yine dır, dür okunmuştu burada arkadaşlar. Kafidir. Ondan. Bu da dan eki arkadaşlar. Evet, ondan. Başka arkadaşlar. Başka. Ba derken elif okutucusunu katıyoruz. Ama çok eski arşiv metinler arkadaşlar 5K şeklinde de yazılabiliyor. Yani şu elif terk edilmiş de çıkabiliyor ama günümüzde arkadaşlar o şekilde yazmıyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Başka. Bu Arapça bir kelime ilah arkadaşlar. Arapça kelimeler kendi lisanlarına nasılsa aynı yazılıyorlar. Burada da ilah yazıyor. Y, vav, kaf yok. Dal ve R geldi. Tur. Buradaki tur oldu değil mi arkadaşlar? Mesela burada dir oldu. Burada dür oldu. Şurada da tür oldu. Tur oldu. Yani o arkadaşlar eklerdeki dırlar, tırlar, turlar, türler hepsi bu dal ve r ile yazılıyor. Ben ve arkadaşlar burada yine bir yanlış yazmışım tabi. Niye öyle yapmışım? Aslında düzeltirim derken demek yanlış yapmışım. Bu arkadaşlar elif olacak ona. Yani her metinde mutlaka bir yanlışım oluyor arkadaşlar. Keşke metinde düzel baksa okusaymışım. Ona arkadaşlar elifle yazılır. Yani sonu. Rika'da böyle, matbuda arkadaşlar şu şekilde ona. Şu imla yanlış arkadaşlar. Bu metindeki ikinci hatamız oldu.
En azından hata olması da iyi oldu arkadaşlar. Size yanlışı göstermiş olduk. Ona bu Arapça bir kelime tevekkül arkadaşlar. Tevekkül. İttim yani ettim. İlk hecedeki e sesleri bazı kelimelerde arkadaşlar y ile yazılır. En meşhurları etmek, vermek, demek arkadaşlar Türkçe'de. Bu da daha önceki derslerde söylemiştik. Burada da ettim. Eklerdeki tımlar, timler, tumlar, tümler yani birinci tekiller arkadaşlar. Hepsi dal ve mimle yazılır. İkinci tekil olsaydı dal ve nunla yazılırdı. Ettin, yaptın, koştun, gördün hepsi bununla yazılırdı. Dal ve kaf-ı nuni. Nun derken yanlış olmasın. Evet. Ettim ve o büyük arkadaşlar. Burada kef var. İnce bir harf haliyle öncekinde ne yapar arkadaşlar? Eğer hiç bilmiyorsanız kef harfi ince bir harf olduğu için mesela vav harfi o, U da okutabiliyor ama kef harfi ince olduğu için Y, Ö, Y, Ü gelir arkadaşlar Türkçe kelimelerde. Türkçeleştiriyor yani arkadaşlar. Türkçe kurala uyduruyor. Türkçe bir kelime için. Burada büyük. Arapça bir kelime arş arkadaşlar. Arşın. Tabi bu arşın bir de ölçü var değil mi arkadaşlar? Mesela bir arş 60 santim miydi? O arşın farklı. O elifle yazılır ve o arşın arkadaşlar bu şekilde. Arşın. Uzunluk birimi olarak o ayrı. Ama bu gökyüzündeki arş. Bunun da mülkiyet ilgi eki arkadaşlar. Tamlama ilgi eki arşın. O nazal nunla yazılıyor. Arşın. Arapça bir kelime Rab arkadaşlar. Rab bu şekilde yazılır. Arapça bir kelime Rabbi dedik. Dir. Rabbidir. Bitti. Burada da hangi sure? Tevbe. Arapça bir kelime sure. Arapça bir kelime si. Türkçe ek almış arkadaşlar. Tevbe suresi. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde ki bu dersimiz arkadaşlar Osmanlı Türkçesi okuma ve yazma öğreniyorum başlığı altında bu derslerimizi yayınlıyoruz. Metin üzerinden giderek nasıl yazılması gerektiğini, nasıl okunması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Sizler de tabii gayemiz notlarınızı inşallah bu vesileyle Osmanlıca tutmaya gayret etmenizdir arkadaşlar. Madem bizler arkadaşlar bu Kur'an harflerine, bu Kur'an Türkçesine gönül verdik, öyleyse tam layıkıyla yaşamak gerekiyor arkadaşlar. Osmanlıcayı çok seviyoruz, gerekli diyoruz ama hadi şunu yaz deseler yazamazsak çok ayıp olur arkadaşlar. O sevgi demek hakiki sevgi değil diye denilebilir arkadaşlar. Tabi bizler madem bu Kur'an harflerini seviyoruz, öyleyse hayatımızın her yerine sokmalıyız. Mümkün mertebe kendi özel notlarımızı Osmanlıca tutmaya çalışalım ki biz de derslerin gayesi, bu derslerin gayesi de arkadaşlar bu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Evet, bu metni hızlı bir şekilde okuyayım. Ondan sonra dersimizi inşallah bitirelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şanım hakkı için size kendinizden öyle izzetli bir peygamber geldi ki sıkıntıya düşmeniz ona ağır gelir. Size düşkündür. Müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Ey şefkatli Resul, eğer seni dinlemeyip senden yüz çevirirlerse artık de ki Allah bana kafidir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim ve o büyük arşın Rabbidir. Sadakallahu lazim. Evet, Tevbe suresi arkadaşlar. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu ayetin Arapçası bilmeyenler için işte Tevbe suresinin son 27-28. ayet, 127-128 olması gerekiyor Allah-u Alem. İşte lekad ca'ekum rasulum diye başlıyor. Arkadaşlar bu duayı sizler arkadaşlar korunma, hıfz, kendinizi muhafaza etme için de okuyabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar evden çıkarken büyük zatlar arkadaşlar bu ayeti, iki ayeti 7 defa okurlarmış. Evlerinin her türlü kazadan, beladan muhafazası babından. Tabi arkadaşlar asıl gaye yine Allah rızası olacak. Tabi bunlar vesile. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.